Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Cecilion oynuyorum. Yani meta picklerden devam ediyoruz. Çok fazla ADC ya da dolaşım oynadığımı fark ettim. Biraz da mid oynayalım dedik. Ama işte tam böyle maçlara denk geliyor ki XP'de Franco var. Son pick'ten aldı aslında. Dedim Hilda'nın karşısına dedim Franco mu alıyorsun dedim. Rahat ol dedi. Göreceğiz bakalım. Ormanımız Alfa. İki tane vurduk. Yardım ettik. Mid'de Eudora var. Eudora'ya karşı oynayacağız. Yani çalıdan çıkmayacak Eudora. Aslında iki yükten fazla vurmasam güzel olur ama <clears throat> yükü beklersek şeyi kaçıracağız. Son vuruş. Destekleri Rafaela. Aslında arada kalmayalım. Aslında Rafaela almaları iyi oldu. Aferin sana. ADC ilk kanı verdi. Şöyle ne alaka? Hilda ne alaka? Red'den şeyden Blue'dan görüş verdi. Cecilion bildiğiniz gibi arkadaşlar yani late'i çok güçlü. Şu altta yükümüz var şu an 17. Minyondan Allah bir canla kaçtık. Şöyle minyonlardan ve ormandan, rakipten fark etmiyor ya. Vurduğunuz her şeyden yük topluyorsunuz. Tabi late'de sizi güçlü kılan zaten bu yükünüz. Yani normalde ben takım güzel olsaydı tek atan build yapacaktım. Yani nasıl tek atan? Bu savunma itemleri, kader saati falan, yani savunma demeyeyim de kader saati falan çıkmayacaktım. Üstte ne yaptılar? Bu turtle'la da alabilir. Tamam. İşte ona vurma ya. Gelseniz güzel olur. Kanka Franco zaten tank değil. Sen orada bir Franco tank zannettin ama Sıkıntılı. Fiskesini attı. Kurtaramadık değil mi onu? Bunlar da kaçar. Tamam, dürtelim şöyle. Baksana Hilda direkt geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle toplayalım. Güzel. Alabildiğince yük alacağım ben. Dakika 3'teyiz. 52 yük. Güzel. Yani late'de zaten pek bir beklentim yok. Hanabi'nin taşıyacağına dair hiç umudum yok. Alfa'dan çok güzel bir ulti. Mia da kaçtı. Çok güzel. Hatta Atlas öldü. Bunun ultisi dönmüş müdür? Dönmüş. Benim de ultim döndü. Sıkıntı yok. İşte Hilda burada olmasa mecbur atacağım o fiskeyi. Hilda burada olmasa keserdik. Bak Hanabi'ye bak. Çık kanka çık. Gözünü seveyim şu haritaya bak ya. Ya benim ADC saldığım her maç böyle oluyor. Alfa çık. Kankam çık çık çık. Allah aşkına. Kes oğlum hadi. Güzel. Bende kaldı. Ben saldım diyor. Oğlum sen zaten haritaya bakmıyorsun ki. Atlas da öldü. Bunları kesemeyiz. Onu keselim. Fiskesi yok. Çok güzel. Yani zaten bizim Atlas ilk başta orman gideceğim diye gösterdi. Orman maçı yok. Alfa'da ben gideceğim dedi. <laughs> Onun da zaten ondan aşağı kalır yanı yok. Bilmiyorum, bakalım. Ya kaybetsem bile ben saldım oyuna yazmış. Oynuyor muydu sanki? Kaybetsem bile atacağım bu maçı. Topla. Tamam, güzel. İkisi de bende kaldı killerin. Vuralım şöyle. Aa, Eudora arkada. Çık kanka. Minyon ölecek. Çık oradan. Cık. Abi adam kuleye ölüyor ya. Yapacak bir şey yok ya. Ultim yok. Onun da Rafael'e yanında. Hiç gerek yok. Turtle da burada bak. Görüyor musun Hilda'yı? Nasıl geliyor hemen? Hani gelmiyorsan bari en azından kuleyi açsaydın. O da yok. Turtle gitti.
Yapacak bir şey yok. Şöyle yakalarsam iyi. Güzel dürttük. Çıkalım. Yukarı doğru geliyorlar. Yukarı doğru geliyorlar. Çıkmanız lazım. Ya bir de Mia var. Baksana öldü ya. Bu adam erken oyunda zaten ezdi Hanabi'yi. Oyun sonu nasıl tutamadık. Neyse kestik. Baksana bak. Güzel, parlayan asamız da bitti. Yani karşınızda eğer Cecilion oynarken Angela, işte Rafaela, başka kim sayılabilir? Ölmez, ben ölmeyeyim. Minyon da geldi. Ya bu tür destekler, tanklar varsa direkt şey alın yani. Bu can çalma diyorum. Karşı desteğin ya da tankın hibrit mevzusunu bayağı bir engelliyor. Yani mesela Kalea var diyelim. Kalea ilk birinci skilliyle iki defa birinci skill'i vurduğunda yanındaki dost kahramanlara can veriyor ya. İşte onu mesela düşürüyor. Ayrıca zaten eski şey yani. Eski itemin özelliği devam ediyor. Yalnız çok güzel oynadık burayı da. Ölmezseniz Eudora geldi. Ölme kanka. Tamam. Vallahi ona yapacak bir şeyim yok. Şöyle dürterim. Tamam, sen bana vurursun, ben de sana vururum. Sıkıntı yok. Güzel. Base atalım şöyle. Manamız bitti. Yani zaten can çalmasını da hibrit can yenilemeyi de bayağı bir düşürüyor. İşte dediğim gibi eğer yalnız Lord dalmasınlar ya, dikkat edelim de. Eğer karşınızda böyle destekler varsa bu itemi çıkabilirsiniz. Takımım iyi olsaydı ben işte bu itemlerden ziyade daha çok böyle güzel vurduk. Burada bak. Çalabilir miyiz onu be? Hadi bakayım. Saldılar Lord'u. Tamam, çok güzel. Çıkalım ama. Çıkalım ama. Franco tamam, sen fiske attın. Baksana bak, hala takip ediyor.
Oyunun saçmalığı çok güzel. Manam yok. Düz vuruş atacağım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu hala Franco'yu tank zannediyor. Kanka ölme. Baksana ya. Adalet çıkacağım. Yani hasarımız artık iyi seviyelerde. Vurduğumuz zaman rakibin belini yamultmamız lazım. Şu Eudora'ya aynen devam et oradan. İşte Rafael'e yanındayken bak gerek yoktu ona da. Vur ona. Vur onu keselim. Çok güzel. Aradan nasıl geçti lan, beni buldu. Tamam, sıkıntı yok. Alfa kesersin onu. Tuttum. Tamam, o da bende kaldı. Yakma yedik ya. Yani skorumuz güzel de takım biraz sakat. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız ya. Yani takım eğer biraz şey olsaydı mesela kader saati yerine direkt Gökkıran, bu aralar mid hero'larına Gökkıran çıkıyor ya herkes. Atlas çıktın mı sen? Sen çıktın da Alfa çıkamadı. Onu ben alırsam güzel olur diyecektim de. Aldım herhalde ya, iyi. Bende kaldı. Bakalım. Onu kesebilir miyiz? Şöyle bir hasar denemesi. %20 civarı vurduk. Gördün Eudora'yı? Kanka yani çok gereksiz bir fiske ya. Gel kuleyi tutalım gel. Mia orada solda bak. Tamam, ölme yeter. Kuleyi tutalım. Lord var 20 saniye sonra satma. Ya işte. Çok güzel, adalet de bitti. Tamam. Şu aşağıyı tutalım. Çok boş yapıyor ya. Ya bizim bu TR server'ı niye böyle bilmiyorum. Oyunun oyna ya. Boş yapma.
Lord almazlar yani. Dyrroth'ta Mia'da ölü. Kim alacak Lord'u? Şöyle bir dürtsek. Eudora geliyor. Tut onu da bari keselim bak. Aa, tutamadı. Tamam, sıkıntı yok. Onu ben alsam. Neyse. Lord da alıyor adamlar. Saldır. Saldır saldır saldır. Tuttum. Çok güzel tuttum. Sen de çok güzel tuttun. Harika ya. Lan Lord nasıl adamlarda kalıyor ya? Ultisini attım ya. Kes onu ya. Tutamadım lan. Çıkmayacak tabii o. Ölme bari. Cık. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan abinin itemlere baksana ya. Canavar avcısı çıkmış. Ya işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Yani siz eğer metaya uymayıp kendi başınıza bir dizilim yaparsanız tutmuyor abi. Yani bir kere zaten şu Hanabi'ye, ya daha doğrusu ADC'lere diyeyim. Suikastçilere de alabilirsiniz bu arada. Gel ölme gel. İşte hasarı arkadan destekleyecek yok. Mia bir canla kaçtı. Kes onu, kes onu, yakala. Çekemedi. Bir kere zaten bu ADC'lere falan şöyle bir ışıkları açalım. Aynen bak pusmuş orada. Şunu bana alalım ya. Tamam, bu sefer bende kaldı. Midi de tuttuk. Güzel. Devam eder mi o? Of. Of, nasıl oturttum, nasıl? Tam devam etme. Çık. Ölürsün bak. Ölürsün. Bir canla kaçtı ya. Güzel. Devam et. Mid'den yer. Güzel, bu çok iyi oldu.
Yani lan kule bende kaldı be. Tamam. Şurayı da açsak aslında bir iki vuruş tanklasaydınız. Şu kuleyi de açardık da. Gelemez o, gelemez. La kuleye lan kule. Öldü tamam. Bizim Franco da mefta oldu. Bir kere zaten ADC'ye Midas'ı çıkacaksın abi. Sen zaten şimdi bak tek yedi. Sen şimdi Hanabi'sin, tamam mı? Senin olayın kalkan. Karşında Esmeralda olmadığı sürece kalkan senin için çok hayati bir önem taşıyor. Gel gel. Şimdi Midas'ı alacaksın. Zaten ilk skill'in de kalkan veriyor. Bir de Aegis girmişsin. Ben şuradan devam edeyim. İkisi de çok boş yapıyor. Canavar avcısı çıkana kadar Lord şeyde kaldı ya. Rafael'de kaldı. Canavar avcısı çıkana kadar Midas çıksan lan bunu kessem ah be. Şurayı açabilir miyim? Açamam. Direkt base at. Yani Midas çıksan mesela Eudora seni tekleyemez. Mesela bak Mia tekleyemez. Bunu kestik, güzel. Hani karşıda senin canavar avcısını çalıştırabileceğin sadece Hilda var. Hilda da zaten sana fokuslasa da iş yapamaz. Çok güzel. Tamam, sattı bunlar. Rafaela'yı da kessek çok güzel olurdu ama neyse. Gel orada. Yani o yüzden canavar avcısı çıkmanın mantığı yok. İşte bu yüzden zaten bu itemler meta oluyor. Şöyle şurayı alalım hemen. 340 yük oldu. Şunu satacağım. Bir kar sopası alalım. Ben hala kar sopası diyorum buna. İsmi kış tacı ama şöyle ölümsüzlüğü de önerelim. Aslında lan adam ölecek. Büyük minyon mu var orada? Aynen. Bizim Hanabi ile Frank orada kime pusuyor acaba? Oraya dalmayın. Zararlı çıkarsınız. Ben şurayı iteceğim. Alfa muhtemelen aşağıda ölecek. Aynen öyle.
Yani yapacak bir şey yok ya. Bilmiyorum, bazen diyorum mesela şu an bu maçta da içimden geçiyor. Bunu kes ya. Çok güzel. Bazen diyorum ya maçı kaybedelim. Hani. Çünkü kazanıp bunların yıldız ve oran kasacağına kaybedelim, benim yıldızım düşsün ya. Zaten oran diye bir takıntım yok. Baksana adam XP Franco aldı. Güya Hilda'ya karşı. Bak gel şu Eudora'ya gel. Allah. Burada mı? İçimden geçti ya. Aa, bu çok kötü oldu. <laughs> Lan oğlum şurada çalıda. Allah'ım ya Rabbim, Alfa'yı gördün mü? Dümdüz geçti gitti. Onu da kesemedin. Cık, İnanılmaz ya. Bu da ölecekti az daha. Skill'i dönse. Aynen Mia Lord'da. Mucuk. Ben sana göstereceğim o mucuğu. La çık çık. Ben sana göstereceğim, merak etme. Ha, kazanacağım demiyorum. Büyük ihtimalle kaybedeceğim. Ama ben sana o mucuğu göstereceğim. Merak etme. Çok güzel vurdum. Bas. Harika. Öldü. Ya kuleyi sattık ama olsun. Direkt parlak zırhı ver. Ölümsüzlüğümüz giderse kar sopası daha gelmemiştir. Kaç saniyesi var? Onu bilmiyorum da 90 saniye miydi? O civarda bir şeydi ya. Şu Lord'u alalım. Yeni farm çıkana kadar alırız muhtemelen. Alırız ya, 20 saniye. Yok, 11'de çıkıyor değil mi? Aynen. Şöyle çalılara skill atarak gideceğim ki Eudora buradaysa Job'un pasifinden hız kazanırız. Bunlar da ufak tiyolardır. Yani Job'un pasifinde hasar verdiyseniz minyona ya da kahramana, rakip kahramana hız kazanıyorsunuz.
Şimdi çalıda da adam varsa skill attın oraya. Hız kazanıyorsan demek ki orada adam vardır. Eudora yok mesela bak. Ha şu an rahatım. Ölümsüzlüğüm var. Eudora Red'in oradaymış. Fiskesini attı. Bizimkiler çok ilginç bir şekilde TF'yi kazandı. Aşağıdaki çalıya gitti herhalde ya. Şuradaki çalıda olabilir de. Ama geri çekil ya. Tam bunu öldürdük de. Eudora base atmış. Hayret. Gel orada. Şunu ben alsam çok güzel olur. Ana abi o senin hiçbir işine yaramaz da sen alacaksın onu. Gel tamam Lord'a gel. Sıkıntı yok. Ormancı müsveddesi. La gelin la gelin la Lord'a gelin. Dyrroth tamam midde. Sıkıntı yok. Şöyle atmayacağım daha fazla skill de. Manam bitmesin. Onu sen yakaladın ama manam yok. Çok güzel tekledik. Base atalım direkt. Çık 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 çık. Gerek yok çık. Büyük harflerle yazalım da. Şimdi kar sopasının şeyi dolmuştur. Aslında en başta da böyle yapmam lazımdı da. Ya oyununa bak kardeşim. Hadi oyununa bak ya. Mesela şimdi şuraya skill atacağım. Bak. Skill vurduğum zaman rakibe değdiği için ufak bir hareket hızı kazanıyorum. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Şuralara bakarak gidelim de Eudora çıkıp yıldırım düşürmesin kafamıza. Orada biri var. Gel la buraya. Tamam öldü bu. Saldır. Güzel oyaladık. Aynen. Aynen kardeşim bak Aras Kargo. Of. Yalnız Allah Allah. Sat bunu. Kar sopası ver. Ultim geldi. Çıkarım ben buradan. Şunu da şöyle ye bakayım. Vallahi çok güzel oynadık da bitiremem ki. Şunu sat. Lan satamadım. Ayakkabı ver. Hareket hızımız olsun da.
Keşke ben de senin için aynı şeyleri söyleyebilsem abi ya. Şu ultim gelsin de öyle de alacağım. Ya mesela Atlas'ın artık orayı bırakıp bana gelmesi lazım. O da ulti bastı, ben de. Ama direkt geri kaçtı. Çünkü oyunu bitirebilirdik yani. Bu gelebilir bana. 471 yük oldu. Şöyle şurada base atacağım. Nasıl yapalım? Aslında şey ya. Ayakkabıyla devam edeceğim. Çünkü 4 yük 5 yük attığım zaman gerçekten mana problemi yaşıyorum. Bir de şunu alırsam mana problemim bayağı çözülür. Tamam. Gördün mü? 5'in 4. yük olması lazım. Artık attığım zaman bayağı bir mana yiyor. Siz orada yine sattınız mı? Cık. Abi inanılmaz ya. Tamam, bekle burada. Bekle burada. Ona değil. Ona da değil. Aslında dal ona. Tamam. Çok güzel. Kestik onu. Eudora yok. Eudora nerede? Hilda burada. Tamam. Çok güzel. Vallahi alfa bir işe yaradı. Bana gelme, beni sal bir be. Lan Lord'a vur lan. Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım ya. Saldır saldır han abi, saldır. Saldır. Sinirden saldırı atacağıma geri çekil attım. Sağdan da minyon giriyor aslında, oradan gidebilirdik ama ben güvenmiyorum abi. Şu Lord'u temizleyelim. Yürü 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 yürü. Ultim de geldi. Allah. Neyse, sıkıntı yok. Tamam. Çok güzel. Ya böyle mucuk işte. Hadi bakayım köyüne. Vallahi ben kaybederiz dedim de kazandık çok ilginç bir şekilde. Şöyle hasar tablosunu gösterelim. Bu videomuz da böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mümkünse yorum da yaparsanız çok güzel olur. 24-2-18 metanın içinden geçtik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.